Herkese selamlar arkadaşlar, ben Emre. Bugün aylar sonra Cyberpunk videosuyla karşınızdayız. Normalde oyun kanalı değiliz biliyorum ama şu anda korona kaynaklı elimiz kolumuz bağlandı, hiçbir şey yapamıyoruz. İstediğimiz hiçbir şey yapamıyoruz. Biz de korona bitene kadar böyle oyun oynamaya karar verdik. Zaten normal hayatımızda oyun oynuyoruz. Bunu videoya alacağız bugün abimle. Ben burada...
Abi yok.
<laughs>
Abi yok. Ben alt komşuyum. Arkada takılacağım. Ben misafirliğe geldim. Emre abi oyun oynayacak. Ben de izleyeceğim. Bu sitede bizim çocuklar hep soruyor bize. Video ne zaman gelecek? Video ne zaman gelecek?
Aynen, vallahi sitedeki çocuklara çekiyorum.
Onları temsil ediyorum. Büyük ihtimal onlar izleyecek. Hepinize selam arkadaşlar.
Aynen, bugün
Buradan Nadir'e de selam söylüyorum. Nadir, beynimi yedin yeter. Sana da selam kardeşim.
evet, buradan Cyberpunk oynayacağız şimdi. Ekranda görüyorsunuzdur. Kolay, normal, zor ve çok zor seçeneği var. Ben bu tarz oyunları oynamıyorum. Kolsuzum. Arkada PUBG drop'u var ama PUBG oynamama rağmen çekmiyorum. O kadar kötüyüm, siz düşünün. O yüzden normal. Zorla falan işimiz yok arkadaşlar.
Ulan adamı ateş edeceksin, araba süreceksin. Normal ne ya?
Normal.
Seçsene en zoru.
Evet, 3 tane modumuz var. Göçebe, sokak çocuğu ve şirketçi. Bunları hemen hızlı hızlı okuyayım sizlere. Bu arada uzak oynuyorum. Gözlüğüm de gözümde ama derecesi yükselmiş, göremeyebilirim. Badlands'ta tozu dumana katmış, hurdalıkları yağmalamış, sayısız benzin deposu basmışsın. Yollarda hayat hiç kolay olmamış. Tabi bu hayata göçebe olarak başlamanın öyle her nice'ti sakininde bulunamayan ve paranın satın alamayacağı meziyetlere sahip olmak gibi iyi bir yanı da var. Dürüstlük, sağlam bir karakter ve özgür bir ruh. Kusura bakmayın okuma şeyi için. Sokak çocuğu. Sokakları anlamak için yaşamak lazım derler. Çeteler, iş bitiriciler, yavrular, torbacılar seni besleyip büyütmüş. Aynen olmuş. Buralarda orman kanunları yürür. Büyük balık küçük balığı yer gider. Bu şehrin kanunlarını yıkıp geçmekse senin elinde. Bu mod aslında Erencan oynaması lazım. Çukur fanı bu <laughs> moda Erencan iyi oynar, sokak çocuğu. Şirketçi. Çok az kişi bedel olarak canını ödemeden şirketlerin pencerelerinden kurtulabilir ancak bu hayattan yara almadan kaçabilenler daha azdır. Sen seferiğin çemberinden geçmişsin bile, kuralları bizzat sen koymuşsun. Sırları kendi çıkarları için adeta sömürmüş ve bilgileri silah olarak kullanmaktan da asla geri durmamışsın. Adil yarış diye bir şey yok. Bu dünyada ya kazanan vardır ya da kaybeden. Yani şirketçi aslında hoşuma gitti. Göçebe, şu görüntüler falan güzel ama yani sokak çocuğuyla başlayalım.
Göçebeyi görünce
Herkesin içinde bir sokak çocuğu vardır. Bizi izleyen herkes de şu an sokaktan geliyor yani 500 kişi izliyor, 500 de tanıyorum, hep sokaktan gelme. O yüzden sokak çocuğuyla başlıyoruz. Bu arada bunun ikincisi gelmesi için şöyle bir 75 like falan gelsin. İyice çıtayı düşürüyoruz arkadaşlar. Video çekmek için. Abim geçen videoda 80.
100 tane beğeni gel, 100 tane beğeni gelsin dedim.
Aynen.
Kaç, 80'de mi ne kaldı?
O bile gelmedi yani. Video çekemiyoruz.
Evet, tabii ki de erkek. Tabii ki de erkek dedik, linci yedik.
Cinsiyetçilik yapma.
Linci yedik. Arkadaşlar oyun tipe o kadar önem vermiş ki burada ten rengi, deri türü, saç modeli, penis kılı bile var. Penis kılını bile ayarlayabiliyorsun. O kadar detay var. O yüzden bu detayları çekersem video zaten 5 dakika izleniyor. 5 dakikada kapacaksınız. O yüzden buraları atlayacağım.
Son hali göstereceğiz sadece.
Son halimi göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, adamımızı yaptık. Tam bir piç yarattık. Yani sokak çocuğuyuz ama parayı da bulmuşuz. Bu dövmeler nereden baksan bir 15-20 bin lira tutmuştur.
Daha fazladır.
Parayı da bulmuşuz. Tipimiz çok iyi oldu bence. Piercingler falan, dövmeler. Tam bir piç olduk dediğim gibi.
Şöyle bir döndür adamı, tam görsünler arkadan yandan mandan.
Ha, 20'yi geçmiştir ya bu. 30-40'ı var bu dövmelerin. Evet, devam ediyoruz. Şimdi adamımızın vücut, zeka, refleks ve teknik kabiliyetini belirleyeceğiz senin kanlık. Toplamda verebileceğim 7 puan var. Şu an hepsi 3 gördüğünüz gibi. Ya vücut bir 4 olsun.
Vücuda ver 4, vücuda 4 yeter. Zekayı yap 5.
Zeka her zaman önemli.
Sokak çocuğunda zeka fazla olmaz ama.
<laughs> Sonra bizim zekayı 2 falan yapmamız lazım.
Refleks.
Refleks de önemli.
Aynen.
Teknik kabiliyet de önemli.
Teknik kabiliyet 4.
Serin kanlılık önemli. Bende hiç yok o serin kanlılık. Finalleri beceremem.
Bir de reflekse ver.
Bir tane kaldı. Refleks mi?
Refleks, ha, reflekse ver. Yanda zaten yazıyor neyin arttığı arkadaşlar.
İyi kaçmak lazım.
Biz hepsini anlatıp videoyu uzun tutmak istemiyoruz. Hemen zaten görüyorsunuz neler olduğunu. Yanda da yazıyor. Devam edelim, başla sonraki. Parmak izi falan her şeyi verdi.
Abi oyunda o kadar detay var ki oyuna şu anda sallayanlar da var. Oyun dün çıktı. Ben oynamadım. İzledim birazcık, böyle çok fazla spoiler'ı da yemek istemedim. Bu detaylar falan çok güzel. Hatta şöyle bir şey var. Şunu da çok kısa anlatayım. Ben FIFA'da transfer görüşmesi yaparken bir lokantada yaptık transfer görüşmesini. Arkada adam piyano çalıyordu. Ondan telif yedim. Ondan telif yedim. Bu oyunda telifi ayarlayabiliyorsun. Ayarlarda müzikler kısmında telifi kapat dediğinde telifli olmayan şarkı çalıyor arkada. Yani bu benim çok hoşuma gitti. Oyunla alakasız ama hoşuma gitti yani, çok güzel.
Emre abi oyuna başla hadi.
Başlayacağım kardeşim, merak etme.
Bir turda ben binebilir miyim? <laughs>
Evet, oyunumuz başlıyor. Bu tarz oyunlar çok uzağım. Yani oynadığım iki tane oyun var, FIFA ve 2K. Ama ben de oynamak istiyorum. Özeniyorum. Becermek istiyorum. Böyle millet bir
Ben de oynamak istiyorum Emre abi. Emre abi ben de oynamak istiyorum.
sürü oyun oynuyor. Ben yıllardır oyun içindeyim ama sadece iki oyun içindeyim. Bu kötü geliyor bana.
Evet, başladık.
A little anesthesia.
Kırık burnu düzelt.
Düzelt bakalım. Allah benim için gitti.
Ay.
Motherfucker.
Şşş.
Everything chill, mano?
Küfür yok.
Some bastard tried to mug me. I handled it.
Oh, local guy.
You really think somebody local will try to mug me, Pepe?
Buraları arada oku. Sesli oku.
Listen, V, I got a problem. Serious this time.
Evet, Pepe arkadaşımızın başı sıkışmış. Çıkar baklayı diyelim. Boş yapma, hemen, hemen anlat.
Come on, spin it.
Bana olayı anlat.
What is it now?
Bana bunlarla gel.
It's Kirk. I owe him. Don't pay by tomorrow, said he'd bust my legs.
Neyi kırıyor ya bacaklarını? Biz geldik oğlum, iki kişiyiz.
He don't joke about that stuff.
Arkasında karteller varmış.
Got cartels in his corner.
Kartel.
You in it with Kirk? Every man, woman, and rat in Heywood knows he's a fucking shark.
My bro jumped the joint, deserved a hero's welcome. I know I fuck up, V.
Ya şimdi bu piç birinden borç almış, parti yapmış. Partide ben de yokum abi, beni de çağırmamış. Şimdi ben bunun için adamlarla kavga mı edeceğim yani?
So, you gonna help me out, V?
Abi ben söylenen tipim. Yardım da etsem bir söylenmem lazım. Ne zaman akıllanacaksın oğlum?
You ever gonna get wise, Pepe? Please tell me your brother's doing all right.
Doing his thing, you know.
İyi kardeşi düzgünmüş galiba.
So, can you help?
Yardım edebilir misin? Bir daha diyeyim mi? Ne zaman akıllanacaksın? Bir daha diyeyim mi? Ne zaman akıllanacaksın lan?
You ever gonna get wise, Pepe?
Etmiyorum lan yardım.
Gene başı alıyor. Onu dedirttirecek.
Please tell me your brother.
İlla onu dedirttirecek yani.
Oyun bitiyormuş. Yardım etmiyorum ama.
Doing his thing, you know.
Oyun bitti. Bu kadar.
So, can you help?
Bir daha diyeyim mi ne zaman akıllan?
Oğlum bu dilenci çıktı lan.
Sorma abi ben hani böyle konuyu dağıtmaya çalışıyorum.
I'll talk to Kirk, but then you're gonna owe me one.
Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Neyse bir konuşalım. 40 ayakta bir konuşalım. Ya oğlum biz doğuştan biliyoruz bu oyunu. Devam ki.
You're saving my life, V.
He's a good boy.
Yanına bak işte, haritaya
Truly.
He lacks direction.
bakarak yukarı çıkacaksın.
Demons won't leave him.
Aa, konuşabiliyorsun ablalarla. Bir konuşayım bakayım. Ne diyor? Konuş dedim.
Tıka bas. <laughs> Kareye bas. İyice kontrol edeyim.
Lan boş yapma. Ne diyorsun anlamadım.
Oh, I was at the hospital today. Javi's got some broken ribs, but praise Jesus, the bullet didn't hit him.
Sağa sola bak, ne var ne yok.
Selamünaleyküm.
Oh, Emre oyuna girmiş. <laughs>
Kirk bu mu lan?
Hey, Kirk.
Ha, o adamıymış.
Want to talk?
Ben de bir an...
V, been a while.
<laughs> Uzun zaman oldu, ne lazımdı?
Spin it. What you need?
Gel buraya aslanım. Otur Pepe. Pepe için konuşmam lazım.
Pepe asked me to talk you up.
What, he too shy to hand over the Eddies himself?
Oğlum karnımız aç, çek şu hamburgeri. Adama döndürüyor bizi.
Tell him I don't bite.
Bu piç niye geldi?
Not yet.
Ne kadar borcu var?
Kaçarsın diye işte.
Hayırdır diyelim ya.
How's your problem?
Kay kenara, adama bak oğlum, buna niye bakıyorsun?
Tamam. Adam bir sarsın. <laughs> Ne kadar borcu var?
What's he owe?
Hemen açık açık söyle.
Afraid that's client confidentiality. Call it a lot. Leave it at that.
O müşteriyle benim aramda diyor.
Fred Sharp with business ethics.
Şerefsiz orada kül tabağı var, yere atıyor külü.
Sounds too good to be true.
Well, Merry fucking Christmas.
Adam bir salsana kardeşim.
Cut him some slack, will you?
Sal şu adamı ya.
He'll pay. Just need some more time.
Bu arada 40 haklı abi. 40 ayak haklı.
Do I look like a priest that runs a charity to you?
Borç aldıysan ödeyeceksin onu. Borç aldıysan ödeyeceksin.
You borrow Eddie's, you gotta pay him back.
Bak o da öyle dedi.
With interest. It's common fucking knowledge.
Faiz günah kardeşim.
You suggesting I let a flaky cunt who can't keep a deal off the hook?
No, you let him off because it's me asking.
Huh. You know me.
Yalnız var ya, bu 40 ayağı abartıyorlar.
I'm a man of the biz.
Ben bunu tek yumrukta alırım.
Norm Ender'e benziyor lan.
So I need to know what I get out of it.
Benzemiyor mu?
Saçlara bak. Aynen. Bu arada beni tanıyorsun. Profesyonel adamdır. Yani karşılığında ne alacağımı bilmek isterim diyor. Ben başını beladan
Kinda in a
Know what,
kurtarırım
rush here.
Kirk?
diyorum.
I sometimes get the impression you forget you aren't from around here. Pop into Heywood for the occasional visit, sure. But you live far, far away in Pacifica.
What are you getting at?
Getting at, you probably need me to think before you start something with the local sun.
Bu arada hiç iyi bir şey teklif etmedik ya. Olmayan bir bela için beladan kurtarırım diyoruz.
I'm open to other options.
Bakalım gazetede ne var?
Mm-hmm.
Gazeteyi bir alalım bakalım.
Free ride there on the page.
Oo.
Only 4 of them in NC as of now.
Araba fena.
1, Rayfield Regional Director. 2, Mayor Ryan.
Yalnız belediye başkanı da varmış bu araba.
3, a rental service.
Yani bu nasıl bir belediye başkanı bilmiyorum.
Alev Alev'deki belediye bak.
Uh-huh, and four?
<laughs> Aynen.
Eski belediye.
Number 4 will belong to my client, just as soon as you clep it for me, that is.
Arabayı çalmamı istiyor. Abi Pepe para çekiyor. Gidiyor karı kız da parti yapıyor. Partide ben de yokum.
Kinda in a rush here.
Ben geliyorum onun için araba çalıyorum, öyle mi?
Bir de çaldığın arabaya bak. Bu nasıl borç? Kaç para borç almış anasını satayım.
Yaparsan borcu ödenmiş sayacak mısın dedik.
I do this, Pepe's debt is squared.
Of course!
Lan üstüne para da vermesi lazım.
I'm a man of my word, you know that.
Siktir git piç. Sende öyle bir tip yok.
Whole thing's simple. You swipe the Rayfield for me, I clear Pepe's account.
Ya bak ekstra da öderim diyor.
Even toss in a cut for
İyi.
Vermesi lazım oğlum.
Para veriyorsan olur.
you, I'm such a nice guy.
Paraya kabulüm.
My man Rick works a parking structure by Embers, club where our Rayfield driver likes to kick it. There every Friday night like clockwork.
O hayatta paradan da önemli şeyler var. Ne?
Soon as you appear,
Ne?
Çok para.
security cam shut down, gate swings up, the road is yours.
<laughs>
Just gotta grab the Rayfield and roll out.
Adam her şeyi ayarlamış abi.
Simple.
Araba kimin diyelim.
Sana bir şey diyeyim mi? Sik gibi plan. Bak
Plan sounds shaky as
<laughs>
sik gibi plan.
fuck.
Ben sana diyeyim.
Oğlum küfür yok lan.
Oh, how so?
O yazıyor.
Sounds like you're looking for a sucker.
Aklımda yokken aklıma küfür sokuyorlar ya.
This ain't no setup, V. Heard you got a good head. Maybe we help each other make a few eddies.
Yetenekli olduğumu beni biraz övdü, böyle şey oldum yani açıkçası, böyle bir şey oldum. Aracın güvenlik sistemi ne olacak? Araba kimin? Tekrar aynısını demeyelim. Aracın güvenlik sistemlerini soralım.
How am I supposed to do this?
Nasıl yapacağım yani bilmiyorum ki.
Expect me to slide under the chassis on a skateboard for a quick hot wire? Fast and easy? Kirk, wheels like this got security systems. Good ones.
This bitty bop works like the key Rayfield techs use for repairs. Opens locks, bypasses identity
Oo, bu planı yapmış.
Aynen.
Bir tane salak arıyormuş.
authorization.
O salak biziz arkadaşlar.
A skeleton key for all Rayfields in the city.
Yani adam cebinde şeyle dolaşıyor.
Belki de Pepe hikayesi yalan.
Come on, Kirk. Even you don't buy that.
Seni buraya çekmeye çalışıyorlar.
Kabuki's tech wizards sell more magical shit than this under the counter.
Aynen öyle. Bu aradığı salağı buldu.
Have a little faith. So, we all agreed then.
Cihazı al ve kalk, anlaştık anlaştık yok. Şöyle bir postaya olup sözünü tutsan iyi olur, yoksa devamı
Best keep your word.
Easy, V.
küfürlü.
Job's gonna pad your wallet too, you know? Head to Embers in the Glen.
İnşallah kardeşim. İnşallah.
Rick's in the garage. Be waiting for you.
Hadi hadi git.
You two will hit it off. Luck out there.
O şişman nerede?
We'll be in touch.
Şerefsiz. Kaç kaç kaç. <laughs>
Perales has my vote. Man, it don't matter.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Perales, Rhyne, suits from the same circle. Nah, Perales is different.
Malone ain't getting a fair fight.
Bullshit. Cabron is besting his way.
Aç kapıyı.
Neyle açılıyor?
Kare.
Şurada.
Sure, he lit up Fernandez. But Kano's got it. You see.
Japanese dude? A boxer? Please.
Kano's got the best feet.
Devam devam devam.
Hızlı nasıl gidiliyor?
Talk to the people in Central.
Bilmiyorum ki oğlum.
Tell them to be ready.
Yes, padre.
Bunlarla mı konuşacağım?
Well, who do we have here?
Selamünaleyküm beyler. Peder.
V?
Ay günleri görüyorum.
Long time.
Uzun zaman oldu, burada olduğunu bilmiyordum.
Didn't know you were around.
Hiç değişmemişsin lan.
Sebastian Ibarra.
Oğlum boş muhabbet yapma, adamla diyalog etme.
Haven't changed a smidge.
No one calls me by that
Nereye şey yapacaksa yapsın ya.
Şimdi sen söyleyince garip geldi.
Almost forgotten how it sounds.
How are things, Padre?
The same. Heywood.
Aynı tas aynı hamam falan iyi çevirmişler ha.
Nothing ever changed. I've got to hear about you.
Birkaç hafta önce geldim de hemen ya. Üsttekiler belli, hemen devam ediyor hikaye.
Got back from Atlanta a few weeks ago.
See, you got a good darn home welcome. How was it back east?
Oğlum boş yapma, icraat yap lan.
Tell you later. Got something on my plate.
How about you fill me in now? We'll give you a ride.
Ha, şöyle bin arabaya.
Marcus, let's go.
Hayda, kapımız falan açılıyor. Nereye geldik lan?
Arabanın içinde bir dolaş bakalım kamerayı.
So where to?
Nereye gidiyoruz?
The Glen. Drop me off at Embers.
Müsait bir yerde bırak beni kaptan.
Front door?
Take the ramp back of the bar. Show you where to stop.
You heard it, Marcus. Your return to NC has been good?
Dışarıya bak.
Busy already?
Yalnız var ya, şu an ilk izlenim olarak güzel. Yani çok konuşma var ama oyunun amacı bu zaten. Geçiniyoruz işte be. Vallahi. Çorba kaynıyor kardeş.
Pick up something here and there. Nothing major.
Standart.
But I'm getting by.
Standart, stabil.
Appreciate the concern.
So, Atlanta didn't turn out like you expected, huh?
Beklentim olmadan gitmiştir diyelim.
Went there without expectations, actually.
Yani beklentiye girmemek lazım.
Well, except it'd be better than here.
Beklentiler sadece üzer arkadaşlar.
It wasn't.
Çok çok boş muhabbet olmuş.
Kurumuş boğazım bekliyor ağzında onlar.
Maybe it'll all work out for the best.
Oğlum bu tarz oyun oynamadığımız için bize böyle geliyor ama adamlar bu sahneler için oynuyor bu oyunları.
Oğlum ben direkt icraata geçmek istiyorum.
Hikaye için oynuyor yani. Ne o?
Shit.
Aa, silah mı lan?
Silah mı lan o? Oy, silah da var.
Stop the car.
<laughs> Durdur arabayı.
What's going on?
Ne oluyor? Benim silahım var mı?
Business. You carrying?
Emanetin var mı? Var mı emanetin?
Kardeşim bize doğuştan emanet var.
Sebastian Ibarra. Looks like it's my lucky day.
What do you want?
Tipini.
To settle our biz once and for all.
Neyse küfür yok.
Sen kimsin lan? 216.
Got an offer for you, Patty, so listen up. Get the fuck out of Vista. Pull your boys off the street.
Hey!
I'll give you the Glen, done deal. No more restless nights. See how generous I can be? Well,
One more fucking word.
Sen kiminle konuşuyorsun farkında mısın lan?
stay out of this. I don't know you.
And I don't know you, which means you're worth shit around here and capable of even
Oo,
Güzel cevap verdi.
less.
vallahi var ya çok iyi laf ettik ha.
Well, anything else?
216'nın aklı karıştı, ben sana diyeyim.
It seems our conversation has come to a close.
Careful, Padre. Never know who's got a barrel at your six. You neither, shitbag.
Lan şerefsiz. Sen kime piç kurusu diyorsun lan?
Marcus, please.
Ama o laftan sonra bir korktu ha. Allah çarpsın korktu. Yemin ederim var ya seni şarja takmam ha. Peder bunlar ne ayak ya? Önümüzü kesiyorlar.
I'm pleased to see you have not forgotten your roots.
Biz her zaman geldiğimiz yeri unutmayız.
Still have so many of the little shits left around here.
Geldiğimiz yerle şu anda olduğumuz yer aynı amına.
Their spines go soft when they look down a barrel.
<laughs>
Who was that?
Kimdi o ya?
No one important. He'll be gone in a week's time. Another will come in his place.
He pulled iron on you.
He did. And he will pay for doing so.
Oo. Peder de ben bunlarla sonra oynayacağım diyor.
Peder sağlam.
Ben sizinle dışarıda oynayacağım diyor Peder. Bak Peder'in şu yanları kesmesi lazım abi. Kel ama saçı uzun tipler her zaman bana kötü geliyor ya.
Pull up here. Right here.
Here, before you go.
O ne? Ne veriyorsun?
Kartı al diyor.
Your number.
Could be useful.
Kartvizit veriyor peder.
Maybe we can also work together again.
Abicim çıkarayım telefonumu, kaydedeyim, çaldırayım seni.
Take ourselves back to village.
Ne kart veriyorsun? Hangi devirdeyiz ya?
Thanks, Padre.
Bu arada eski devrin oyunu falan değil diyeceğim de 2077'yi oynuyoruz, pardon. Pardon.
Hala kartvizit hala devam ediyor demek.
Gotta go.
Sorma abi, 2077'de oynuyoruz.
So go with God.
Kart vizit.
Bitmeyecek, bitmeyecek meslek.
Benim beynimde çip yok mu abi? Bir şey yapayım onu. Nereye gidiyoruz? Asansöre, garaja in, arabadan in diyor. Arabadan indik. Gidiyoruz.
Oh, fuck.
Asansör geniş bak, burada iyi taşınılır. Böyle binalarda.
Şeye basacaksın galiba. Aynen. Otogara git diyordu. Aşağıda otopark. Aynen.
Asansör iyi, buraya bir koltuk sığar.
Yavaşla. Telefon çalıyor.
V?
Kendi açtı.
Status.
On location.
Vay kök.
I'm about to find your man.
Kırk ayak.
Norm Ender aradı.
Rick's one of the good guys, you'll see. I trust him like a brother.
Kardeşim gibi güvenirim ona. Yarrağı yedik. Ben sana diyeyim, pardon.
Oğlum küfür etme lan.
Tamam biplerim burayı ya. Kardeşi gibi güveniyorsa sıkıntı var.
Yeah. Something I can help you
Arabalara
Arabalara bakar mısın
with?
bak oğlum ya.
ya? Ne yapacağım?
Arabayı bulacaksın.
Kirk, I see the ride.
Aa, sola gösteriyor.
Your moment to shine, kiddo.
Git sola. Tamam orada araba işte.
Good luck.
Abi araba yalnız çok iyi değil mi ya?
Aynen.
Let's take this piece of Wonder Tech for a whirl.
You're a man of little faith. See?
Baba nasıl
Abi kapının
We're rich.
açılıyor lan?
açılma tarzına bakar mısın ya?
Now fire her up and call me when you're underway.
Babama söylemeyecek arabayla geldi.
I'll tell you where to go.
Abi araba uçak gibi ya.
Looks like this will be a cool breeze.
Kullanabileceğim mi arabayı?
Çantada keklik olacak anlaşılan. Lan bu kadar kolay verirler mi? Ne yapacağım, bir şey yapmam gerekiyor mu şu an?
Kapı açılıyor.
Get the fuck out.
Aha.
Selamünaleyküm kardeş.
Get the fuck out.
Devam et. Kimse kimse görmedi. Devam devam devam.
Wow. Fuck! You can drive. Now out.
Ne oluyor oğlum?
What are you doing?
Bu piç kim şimdi?
Dallas?
Sana bir şey diyeyim mi? Oltaya geldik.
Arabayı kaçıramıyor mu?
Oltaya geldik. Yok oğlum, bir şey olmuyor.
Stay where you are!
Silahı ben bıraktım.
On the ground, motherfuckers, now!
Ya oğlum biz küfür etmeyeceğiz artık dedik.
Allah çarpsın bak, bir piç kurularına takmışlar, başka bilmiyorlar.
Oyun full küfür ediyor.
Ben size çok daha güzellerini ederim de.
Jackie Welles, my old pal from the hood.
Sonra babam kızıyor. <laughs>
See you haven't grown an ounce wiser.
Hey!
Dedektif Stintz. Görmeyeli nasılsın?
Been a while, huh?
Nerede Stintz, bu mu?
Inspector.
Bu gelen. Aynı bok.
Same shit.
Speaking of, your mug's familiar too.
Bırak gidelim. Sal bizi aga. <laughs> Sal bizi gidelim. Sen tanıdık gelmiyorsun
Come on, spit it out. I'm
Yeah?
ama diyelim.
waiting.
Yours ain't to me.
Left for Atlanta, looking for a slice of happiness.
Allah çarpsın Pepe Parti'de paraları yedi diye düştüğümüz hallere bak. Pepe şu an kim bilir ne yapıyor.
Guess you didn't find it. I've always
Oğlum bizi içeri mi atacaklar şimdi?
Bu arada adam
maintained it's the same
Çalıyor mu aslında?
harbiden bizi tanıyormuş.
for all you termites in Heywood.
Bütün şeyimizi, geçmişimizi serdi gözler önüne.
Born here, live here, die here. Looks like I was right.
Aman ne kadar çok bu olmadı bak.
Rat got your tongue? Fuck all about me.
Aman ne abi. Ya böyle sert tepki vermedik yani.
Truth hurts, huh? Just watch your
Leşteki Ayşe teyze miydi o? Neydi? O konuşuyor.
Vallahi.
I'm not a
Yiyin, yiyin gari.
Come on, Stintz. Give us a break, huh? You lock us up, I just jerk off till trial. And then what?
Yalnız bana silah doğrultan adam da adalet sistemine salladı büyük ihtimalle.
Worst case, we get some months. Standing room only nowadays in a Oh, they'll probably be out early.
6 ay kadar kalır çıkarız dedi.
Are these the thieves?
Fuck, he's here.
Ordinary street trash.
O kim?
Got him in custody, Mr. Fujioka.
Aha.
We'll be taking him now.
Allah çarpsın
Şuna bak.
It's a waste of effort.
Yakuzaların şeyine düştük.
I have no time to testify or play at an investigation.
Suggesting we let him go, sir?
I suggest you toss them in the sea.
Oha.
O ne ya?
Denize atın.
Cuff legs broken so this trash
Kelepçeli şekilde ayaklarını da kırın, yüzemesinler diyor. Sen hiç bordo bereli eğitim izledin mi kardeşim?
Deniz anası taklidi yapacağız o zaman su içinde.
Ben bordo bereliyim.
Böyle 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 gideceğiz. <laughs>
Abi ne vuruyorsun, ben sana vuruyor muyum ya?
Denizin altında mı şimdi? Nerede yüzme biliyor musun?
PlayStation mı kapandı ama? <laughs> Bu arada PlayStation'dan hiç çıkmayan sesler çıkıyor. Yani PlayStation 4 bu oyun sonunda şey olabilir. Bozulabilir. Bizim burun şey herhalde. Takma. İkide bir yerine getiriyor.
Honestly, for a sec there, things looked Wasn't sure we'd worm out of that alive.
Aynen, ben de bir korktum. Stinks öyle bir şey yapmazdı oğlum. Ben Stinks'i tanıyorum.
Nah, Stinks wouldn't do us like that.
Rahat ol.
Aynen Stinks'i tanıyoruz herhalde.
You sure about that?
Mm-hmm. He's Hayward born, bred, and grown like us. Hates suits as much as you do. Did what he had to do. That's it.
Stins ileride bir Alex Mohan olabilir. Prison Break izleyenler bilir. Ve Alex Mohan havası sezdim ben Stins'te.
If I hadn't come, you'd be cruising Night City in sexy wheels right now.
Harbiden öyle değil mi?
Nah, come on.
Bu ipne olmasaydı ben arabayla kaçmıştım.
Job was toxic from the start. Even Kabuki under the counter magic can't get around an alarm like that. Should have known I'd have the PD on my ass.
Ama bu da haklı aynen. Düşerdi. Ama yakalayabilir miydi o arabayla beni?
Aynen o da var.
So, maybe now, as God ordained.
Bana kaderimin
Jackie Wells.
V.
bir oyunu bu.
I know you. You hang at the Coyote.
Got the job to steal those wheels at the Coyote. From Kirk.
You work with that sewer slug?
Biz şimdi bunda kanka mı olduk?
Pepe owes him big and can't afford to pay, so I stepped up.
Yalnız var ya, bizim kırkaya herkes sallıyor. Herkes ne bok olduğunu biliyor. Bizim Pepe gidiyor ondan borç alıyor.
Gotta wonder about Pepe letting Slimy Kirk boss him around like that.
Heard what they say.
Bence kesin işbirlikçi Pepe ile şey ya.
He's backed by cartels.
Cartels? No, no, listen.
Ney?
I know those cartel types, and I guarantee you, none of them have even heard of Kirk.
Kirk'le Pepe kesin işbirliği yapıyorlar.
El cabron's gotta learn. He don't do people in Heywood dirty. Come on, let's go have some lunch.
Nereye lan? Yemek mi? Yemek varsa giderim.
Harbiden Emre sipariş ver, yemek yiyelim.
Lunch?
Yemek mi? Direkt yemek mi dedim yani.
<laughs> You would not believe my mama's chili.
Anam öyle yemekler yapar gibi bak ne.
Best in
Oo, biz de
Oğlum bu nasıl oyun lan?
town.
Steakhouse'a falan gideceğiz sandık burada.
Getting one of my good feelings.
Kuru fasulye, pilav, soğan.
About what?
About us. Sense a kind of chemistry.
Kimyamız uyudu gibi diyor. Allah aşkına kimya derim FIFA.
Kimya dedi de valla Ultimate geldi direkt aklıma.
FIFA'da kimyayla kafayı bozduk.
Come on. I'm fucking starved.
Vallahi ben de öldüm. Hadi gel kalk kalk gidelim. Kalk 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 kalk.
Okay, food it is. Let's go.
Oyunda çok diyalog var ama dediğim gibi oyunun amacı bu zaten. Bu tarz bir oyun. Şu an fena gitmiyor. Böyle güzel görevler bekliyorum şu an. Daha elimize bir silah almadık, bir şey yapmadık. Diyalog cevaplıyoruz yani. Başka hiçbir şey yok şu an. Ama sardı beni. Fena değil. Ama video çekmesem pat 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 geçmiştim. <laughs>
Stanley here with you, and we got another day ahead of us in this
Oo. Nice tek.
Adamla takılmaya başladık herhalde.
city of dreams. Ooh, I love this town.
Aynen.
Love it like you might love a mother who popped you out on the steps of an
Harbiden annesi de
<laughs>
orphanage once and now
kalıyor adam.
Abi bizim adamın tipi çok iyi değil mi ya?
stops you to ask if you got a smoke for her.
Oo.
Every new day here means 100 new arrivals, but only half these gods will
Bu arada oyundaki herkesle konuşabiliyorsun.
Aa, pederi gördün mü?
survive a year, and that's if it's a good one.
Aynen. Abi peder tam peder değil mi ya?
And later these peeps come to
Allah çarpsın Neşet Ertaş'a benziyor ha.
<laughs> Harbiden ha. Vallahi aynı.
street samurai like Morgan, Blackhand, and Boa Boa. The greater the risk, the bigger the bounty, kids.
Oyundaki herkesle konuşabiliyorsun. Oyunda çok fazla detay var.
Well, so they say.
Zaten övdükleri konuda bu.
But you can only be a major league player for so long.
Bu kadar
The faster you live,
bu yüzden
Oyna oyna.
the faster you burn out.
bekleniyor yani oyun.
If you don't get a bullet to the brain first.
Ne o? Üstümdeki güzelmiş ha.
Zayıflayınca alırız.
NC's Legends. Know where you'll find most of them?
Zayıflayınca alırız. Bu hayatta kilolulara göre hiçbir şey yok amına koyayım.
The graveyard.
Şunu 5 yıldır giyiyorum. <laughs> Gördün mü, silah attı.
Matters not where you're from.
Bu arada buraya atlayabiliyoruz.
Matters not where you stop.
Atlayalım ya. Yine videodayım diye. Yoksa abi bir saniye sonra geçmiştim.
Chick we're looking for is somewhere in this building.
Aradığımız hatun bu binada.
Aha,
Hangi hatunu arıyoruz?
Probably crawling with the pendejos that kidnapped her.
göreve başlıyoruz. Yarım sene sonra diyor.
Eyes and ears open, all right?
Nerede dedi onu?
Speaking of which, got you a little something.
Kenarda yarım sene sonra dedi. 6 ay geçmiş.
Ha, bu lavukla kanka olmuşuz o zaman biz.
Militech training shard. In case you need to brush up on your dance moves.
Ne o?
Down for some target practice in VR?
Ha, eğitim. Eğitim.
Kardeşim eğitimi geç. Benim eğitimle işim yok.
Not now, Jack. No time. Maybe later.
Biz eğitimimizi tamamladık, geldik buraya.
Sure, sure. Mañana. Mañana.
İşe koyulma vakti, hadi
Let's do this.
Videoyu nerede bitireceğiz?
başlayalım. Hadi başlayalım.
Ben
Haydi başlayalım.
videoyu nerede bitireceğiz?
Elevator, this way.
Burada bitsin ya. Vallahi burada video bitsin.
Aynen.
Zaten bir 20-25 dakika oldu. Bu videoya çok ciddi söylüyorum 70-75 like gelirse ikincisini çekeceğim ve her gün çekeceğim bu videoyu.
Big moves, mano. V.
Beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Zaten şu ana kadar izlediyseniz, bu vakte kadar geldiyseniz beğenirsiniz.
Big moves, mano.
Yorum da yapın. Başkalarının karşısına da çıksın ki bize de motivasyon olsun arkadaşlar.
Big moves, mano.
Hepinizi seviyorum.
Bir şey söyleyeceğim bir dakika. İyi günler.
Big moves, mano.
Hoşçakalın.